Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, yengeçlerim, hayatın değişti. Para konularında bankadan müjde alabilirsin. Yani teklif etmişindir, kredi çekecektir olabilir. Çok güzel bir müjde olabilir. Para akışın çok güzel olmaya başladı. Müjde alabilirsiniz. Her yerden para yağıyor sevgili yengeçlerim. Hayatın değişti. Bütün problemleri yoluna koydunuz. Bitti artık problemlerin. Sağlığına test etti sevgili yengeçlerim. Hayatın değişmeye başladı. Yani kardeşlerim, bu haftalarda müjde alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. Taşınabilirsiniz. Mobilya alabilirsiniz. Araba alabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim. Sağlığınız biraz test etti tabii ki geçen haftalarda sevgili yengeçlerim. Hayatın biraz tabii sıkıntılı geçti geçen haftalarda. Ama bu haftalarda müjde alabilirsiniz. Maddi, manevi herkes, yani akrabaların olsun, ailen olsun sevgi, saygı duyuyor sana sevgili yengeçler. Hayatın mükemmel olmaya başladı. Sağlık durumundan test etti geçen haftalarda. Bu haftalarda müjde alabilirsiniz. Onun mükafatını alacaksınız sevgili yengeçlerim. Çünkü çok ağrıların, sancıların vardı. Bel ağrısı, böbrek ağrısı, mide ağrısı, baş ağrısı, omuz bölgesi, diş ağrısı, bunlardan test edildiniz sevgili yengeçlerim. Yengeç burcu olanlar, yükselen yengeç olabilir, ay burcu, sene burcu olabilir. Mükemmel olacak, müjdeler bekliyorsunuz artık. Yani kapı çalınca müjde gelecek sevgili kardeşlerim. Bütün hedeflerine tam hedeflen. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mükemmel olacak, hayatın değişti. İş yeri, kariyeri, iş bulamadım yengeç burçları diyenle şu aralar müjde alabilirsin. İyi kariyer geldi. Para akışın yoğdu, para akışın mükemmel olmaya başladı. Şu aralar müjde alacaksınız. Çok da mutlu olacaksınız. Mahkemeden bir kağıt gelebilir. Ondan da müjde olabilir. Avukattan veya savcıdan. Problemlerin varsa problemleri bitirdin. Ama biraz negatif düşünüyorsun. Negatif düşünme. Pozitife çevir sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, yengeç burcu olduğunuzdan biraz tedirginlik vardır sizde, baskı vardır. Aile, evli olanlar mesela baskının altında kalmayınız sevgili kardeşlerim. Baskı yapınca siz baskının altında kaldığından iyi değil sevgili kardeşlerim. Yani biraz tabii ki akışına bırakın. Yani tedirginliği bırakın. Negatifi pozitife çevirin. Mükemmel bütün hedeflerine kavuşacaksın şu aralar. Müjdeleri üst üste alacaksınız sevgili kardeşlerim. Bütün dilediğiniz olsun, olsun sevgili kardeşlerim, yengeçlerim. Bütün dilediğiniz olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.